Yılmaz bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, tabii şimdi önemli başlıklardan biri var, onu size sormak isterim. Param iki yüz milyon dolardan fazla değerleme ile yatırım aldı. Burada tabii E B R D, Seacat Capital gibi yabancı fonlar da bu değerlemenin içerisindeydi. Güçlü kurumlardan yatırım aldınız. Bir hem bu yatırımı sormak isterim hem de kaynağını nerede kullanmayı düşünüyorsunuz?
Tabii ki. Ee, şöyle bizim yatırımcı arayışımızdaki en büyük kriterimiz aslında değerlemeden de öte, şirkete girecek paradan da öte, şirkete ortak olacak e, kurumsal yatırımcılardı. E B R D bunlardan tabii ki en öndeki olanı ve e, Avrupa İmar Katılım Bankası e, sonuçta bizim şirketimizdeki hissedarlığı bizim için çok önemliydi.
Hı hı.
E, bu hedef doğrultusunda uzun bir süreçten sonra cidden dokuz aylık bir aslında e, psikoloji yönetiminden sonra bu e, süreci tamamladık.
Hı hı.
E, toplam dört yabancı yatırımcımız var. Biri E B R D, diğeri Seacat, e, Alpha Associates and ve e, Revo Capital.
Hı hı. Revo Capital.
Evet. E, yatırımcılarımızın güvenine teşekkür ederiz. Şu ortamda, Türkiye'nin olduğu, dünyanın olduğu ortamda başka kaynaklara, başka yerlere yapılacak yatırımlardan öte parama yatırım yapmaları cidden çok değerli.
Hı hı. Hı hı.
E, kaynağın nerede kullanılacağı konusu, e, param her geçen gün büyümeye devam ediyor. Türkiye pazarında lider olmak için elimizden gelen katkıyı sunuyoruz, yapıyoruz.
Hı hı.
Kart tarafında, post tarafında, bizim ürünlerimizin tamamında aslına bakarsanız müşterilerimize iyi çözümler sunuyoruz.
Hı hı.
Bu da bu grafiklerde de sürekli, sürekli artarak gidiyor. Ama Eylül itibariyle asıl hedefimiz ve kaynağın kullanılacağı yer Avrupa'ya açılım olacak. Bizim İngiltere'de bir kuruluşumuz var şu anda.
Hı hı.
Brexit sonrası Avrupa tarafında lisansın geçerliliği olmadığı için şu anda Avrupa Birliği tarafında geçerli bir şirketin kurulması ve o şirketin lisans alarak Avrupa tarafında da Türkiye'deki yeteneklerimizin hepsini yapabilmeyi amaçlıyoruz.
Hı hı. Peki burada şunu da sormak isterim. Biraz önce siz de söylediniz, yani mevcut ekonomik koşullar ama Türkiye'de ama dünyada gerçekten ekonomik koşulların çok daha sıkılaştığı bir dönemde bir şirketin değerlemesine yatırım aldınız.
Evet.
Bu hani şunu sormak isterim, yani bu mevcut ekonomik konjonktür bir olumsuzluk getirdi mi? Yani bu değerleme mesela geçen yıl olsaydı ne gibi farklılıklar olurdu? Bu tarafı da merak ederim.
Ee, şöyle anlatayım. Benim ilk canlı yayın deneyimim Sefer Bey'le. Bu kanalda, bu stüdyo sanırım, evet.
Evet. Hı hı.
Ee, o kanal, o yayında iki kere üst üste bana şey sordu. Unicorn olmak hedefiniz var mı diye. Ben de <laughs> ben unicorn olmak için elimden geleni yaparım ama dövizin de birazcık izin vermesi lazım demiştim.
Tamam. <laughs> Evet. Ne zamandı bu? O zaman döviz neydi?
Ee,
Şimdi unicorn olma hedefiniz hala vardır diye düşünüyorum.
tabii tabii. Yok, şimdi şöyle, ben Sefer Bey'le tekrar yüz yüze geldiğimde Ben söylediğimi yaptım. Çünkü dolar dört yetmiş altı civarındaydı. üç yıl önceydi yaklaşık.
Evet.
E, aslına bakarsanız şu anda o sözümde unicorn olmuş durumdayım.
Unicorn olmuş.
Ama aynen söylediğim gibi oldu. Döviz ne yazık ki bizi beklemedi. E, dolayısıyla unicorn olamadık ama çok yakın.
Hı hı.
Çünkü bizim yatırım alma süreçlerimiz devam edecek. E, çünkü bu büyümeyi yurt dışında yaparken ihtiyaçlarımız artacak.
Hı hı.
Biz bu arada yatırımın kullanılacağı yerlerde sürekli yeni şirketlere yatırım yaparak da büyümeyi hedefliyoruz. Çünkü biz bir finansal teknoloji şirketiyiz.
Hı hı.
E, finansal kısımda zaten iyi yönetiyoruz ve işi büyütüyoruz ama teknoloji kısmında her şeyi biz yapalım diye yola çıktığımızda e, süreç tamamlanmıyor, çok uzun sürüyor. Dolayısıyla biz ortada yarattığımız güven kurumunun etrafına e, yeni şirketler satın alarak büyümeyi hızlandırmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Şu anda da M and A bölümümüzün e, önünde iki tane sonlara gelmiş yatırım, bir tane de başlangıç seviyesinde bir satın alma görüşmeleri devam ediyor.
Proje mi? Hı hı.
Onların da inşallah tamamlandığında duyurusunu yaparız. Ama Param hem işini büyütecek, büyürken yeni yatırımlar yapacak. Aldığı bu fonu ve bundan sonra alacağı fonları da sürekli büyümekte kullanacak.
Hı hı.
Biz şirkete aldığımız yatırımlarda da, şu andaki aldığımız yatırımda özellikle şirketin büyümesine yönelik yatırım aldık. Yani dışarıya bir para çıkartma işlemi yapmadık. Şirketin içerisinde sermaye artırdık.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün kaynakları Param'ın daha büyük bir uluslararası şirket olmasında kullanacağız. Türkiye'den inşallah bir fintech'in de yurt dışında yapabileceklerini göstereceğiz. Çünkü Param kendi altyapısını uçtan uca hiçbir outsource, hiçbir dış hizmet kullanmadan yaratan bir şirket. Biz, biz cidden fintech'iz.
Hı hı.
Yani finansı da teknolojiyi de geliştiren de yöneten de bizim şirketimiz.
Teknoloji de.
altı yüz kişilik bir kadroya sahibiz ve altı yüz kişinin her biri hakikaten bu süreçte çok değerli emek verdi.
Hı hı.
E, tek başına yapılacak bir iş değildi. Sonuçta hep biz göz önündeyiz.
Doğru.
Belki hep bizim ismimiz geçiyor ama sonuçta altı yüz tane çalışma arkadaşımın her birinin emeği var. Ve o emekler sayesinde bugüne geldik. Bundan sonra B'si, C'si, D'si ve E'sini de yapmayı hedefliyoruz.
Süper. Süper.
İnşallah Unicorn'u e, Sefer Bey'in programındaki söylediğimi yapmış oldum. Size de şey söyleyeyim. Evet, sizin dediğinizi yapacağım. Dolar ne olursa olsun. <laughs>
<laughs> Süper. Peki şunu da merak edeyim. Dijital banka lisansı alma hedefiniz var mı? Alacak mısınız? Bunun için ne dersiniz?
Ya şöyle, şimdi eskiden Emin Can Yönetim Kurulu Başkanı tek başıma söylediğim çok cümle vardı. Ama bu saatten sonra sonuçta bunu böyle direkt yönetimde konuşmadan, birlikte karar almadan vermek ya da söylemek ayıp olur.
Evet.
Eylül'e kadar strateji konuşmalarımız olacak.
Peki.
Orada, orada vereceğimiz kararlarla ilerleriz.
Hı hı.
Türkiye'de dijital banka olma konusu değerlendirme konusu şu anda bizde. İnşallah Eylül'de karar vereceğiz.
İnşallah Eylül'de karar vereceğiz. Peki şunu da sorayım ben. E, Türk fintech sektörüne bu yatırım hani ilgiyi nasıl etkiler? Yani e, bu yatırımın sektöre bir katkısı olur mu? Ne dersiniz?
Tabii ki.
E, kesinlikle olur. Çünkü e, yani Türkiye Türkiye'nin ülke ülkesel problemlerinden dolayı yabancı yatırımcının gelme süreci zaten zor bir süreç. Ya ben dokuz ayı şöyle anlatayım. dokuz ayda biz olgunlaştık. dokuz ayda büyüdük. dokuz ayda belki bir önceki Sefer Bey'in programıyla karşılaştırırsanız dokuz ayda yaşlandık biraz da. <laughs> E, dolayısıyla bu zor bir süreç. Psikoloji yönetim süreci bizi olgunlaştırdı biraz daha.
İlla ki.
E, diğer şirketlerin buna sabrı olur mu? Diğer şirketlerin buna e, personel olarak kaynağı olur mu bilemiyorum ama bu hakikaten iyi yönetilmesi gereken bir süreç. Dolayısıyla yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesinin bir örneği oldu. Yani parama bu değerleme ciddi bir değerleme. T L ile çarpınca ciddi bir para çıkıyor ortaya.
Tabii.
Dolayısıyla bu mutlaka katkısı olacaktır. Mutlaka Türkiye'ye yatırım yapılabiliyor bakın arkadaşlar diyecek bir hale getirecektir yabancı arkadaşlarımız da.
Evet.
Bence çok önemli. Yerel bir yerel bir V C'den yatırım almak da tabii ki çok önemli ama yabancı bir kaynağı buraya getirmek, burada diğer şirketlere yatırım yapmak, burada altı yüz olan personel sayınızı sekiz yüzlere, binlere çıkartıyor olmak, daha çok kesinlikle daha çok insanı işe almak, onlarla daha çok ürün yaratmak, çıkartmak, daha çok insanın işini çözmek bence paha biçilmez.
Getir. Burada istihdamı arttırmak.
Dolayısıyla mutlaka sektörün önünü açmıştır.
Son bir, bir buçuk dakikamız. Yani ilk altı ayı nasıl geçirdiniz? Geleceğe yönelik projeksiyonlarınız nelerdir? Hani o, o, o şekilde kapatmak isterim.
Tabii ki. Benim söz takıntım var. Onun için şimdi şu an itibariyle bir projeksiyon çizilmiş paramdan bahsediyoruz. Yani Kasım ayında insanlara gelip bu şirkete yatırım yapın dediğimde yabancı ortaklarımıza verdiğim tablolar ve onlara sunduğum bir projeksiyon var.
Tabii.
Dolayısıyla biz onların asla altında kalamayız. Hepsinden de daha fazla halde şu anda ilerliyoruz. Daha da fazla ilerleyeceğiz. İlk altı aydan çok memnunuz. Bizim açımızdan bizim sektörümüz de büyüyor. Bu arada biz de çok büyüyoruz. E, cirolarımız, karttaki işlemlerimiz, postaki işlemlerimiz. E, dolayısıyla e, ilk altı aydan çok memnunuz. Sonraki altı ayı da verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getirerek yapacağız.